Üçüncü sorudayız. 2012 yılında 18 yaşında olan Betül'ün 99 yılındaki yaşı X, 2018 yılındaki yaşı da Y'dir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim. 2012'den 1999'u çıkardığımızda, evet dün deprem oldu arkadaşlar. Bayağı sıkıntı oldu. 99 deyince de insanın aklına hep deprem geliyor. Yaşayan birisi olarak Allah korusun diyelim arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun tekrardan. Evet, 2'den 9 çıktı, 3 kaldı, 0. Buradan ta 10'lu kaldık. 10'dan 9 çıktı, 1. Bunlar zaten 0, yazmaya gerek yok. Demek ki arkadaşlar şu anda 18 yaşındaydı. 99 yılında, yani 13 sene önce 18'den ne yapacağız arkadaşlar? 13'ü çıkartacağız. Dolayısıyla kaç kalacak? 5. Bunun değerini bize x olarak vermiş. 2018'i sormuş. Şu anda 2012'desin. Gerçi 2019'a geldik artık ama o da bitecek inşallah. Evet, toplam kaç sene sonrasını sormuş? 6 sene sonra. Şu anda 18 yaşında olan birisi 6 sene sonra ne olacak? 24 yaşında olacak. Dolayısıyla bu da y değeri oluyormuş. Bizden x ile y'nin toplamını istemiş. 24 ile 5'i toplayacak olursak cevap buradan 29, yani Gümüşhane'nin plakası bulunmuş olur.